Kesin sonuç veren, mesaj attıran ritüel. Sevgilinin sana mesaj atmamasından dolayı kendini yataklara vurdun, hayata küstün hayatım. Allah'ım Allah'ım yapma, yapma. Bak, kesin sonuç verdiren bu ritüel çalışmasını yaptıktan sonra ne olacak biliyor musun? Zınk! O mesaj sana gelecek hayatım. İnleyen nameler. <laughs> Ay, kendimi bir sanatçı gibi hissettim hayatım.
Çoktandır söylememiştin sen bu şarkıyı.
<laughs> Kırmızı kırmızı her yer. Bir de böyle bir kostüm mostüm de böyle çok bir eksantrik. Güzel oldu yani. Değil mi kızlar? Kızçeler. Nasıl ama? Size Seziş'le ikimiz böyle harika stüdyolarda, harika ışıklar altında hayatım. Güzel güzel mucizevi videolar hazırlıyoruz. Bir alkış gelsin bakalım. Oo!
Oo.
<laughs> Ben yapabiliyorum. Aa, yaptım. Yap bakayım da. Bravo. Bak şimdi ben yapıyorum.
Salla uçtu Pascal.
Taksi. <laughs> Kız bazen yapıyorum ben böyle, diyorlar ki aa kadına bak nasıl bu, manyak mı? <laughs> Manyak. <laughs> Ay ruj oldu her yerim. Hayatım biz öyle narin kadınlardan değiliz. Evelallah erkek işi de yaparız. Erkek gibi de davranırız. Maçlarda mesela la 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 la. Ben Fenerbahçeliyim, ya siz?
Beşiktaş.
Neyse, Beşiktaş'a biraz sempatim var.
Sempatim var.
Fenerbahçelilerin Beşiktaşlılara sempatisi var siz iş ama Galatasaraylılardan nefret ediyorlar.
Benim de Galatasaray'a sempatim var.
Ya. <laughs> Neyse, ben herkesi seviyorum. O yüzden ne diyoruz? Hepimiz kardeşiz.
Kardeşim.
<laughs> Hayatım bak, çok güzel bir mesaj attırma ritüeli hazırladım size. Şimdi onu anlatacağım. Ama önce sen şimdi kalem kağıtlarını hazırla beni dinlerken. Ama bir taraftan da ne yapman lazım? Fıklatman lazım o telefonu. Nasıl fık fık yapacaksın? Şöyle. Hemen bak orada, hop buralarda bir yerde mesaj <laughs> attırma diyorum. Abone olma tuşu var. Bir zıplat bakayım oraya. Sonra bir de burada bir yerde pıt beğeni tuşu var. Bir de ne yapacaksın? Instagram'a gelip tabii ki beni takip alacaksın. Bak orada küçük küçük çok güzel şeyler hazırlıyorum size. Reels videoları. Hemen zınk diye ritüeller yapıveriyorsun. Öyle 60 saniyelik falan, tamam mı? Şimdi mesaj attırma ritüeli yapacağız. Kağıt kalemine ihtiyacın var ama aynı zamanda da senin saf sevgi enerjisinde olman gerekiyor. Adama ya da kıza. Hayatım çekim yapmayın şu anda. YouTube çekimindeyiz. Sezincim söyler misin şunlara lütfen?
Çekmeyin arkadaşlar.
Üstüme gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedim. <laughs> Sürekli şarkılar geliyor aklıma nedense. Groş da buradan bana bir taraftan enerji gönderiyor. Bak yemin ediyorum sana. Groş'cum bu videoda seninle işimiz yok hayatım. Bu video mesaj attırma. Sen tatildesin bugün, tamam mı? Hadi burada dur sen. <laughs> Kız Groş, bunlar çok seviyor seni, biliyorsun değil mi? Kız bu da sevilmeyecek gibi mi? Baksana şu güzelliği adamı. <laughs>
Telefon şeklinde bürünmüş.
Telefon şekline bürünmüş bir Groşçuk var yanımda. Bir şey söyleyecektim, bir şey anlatacaktım size.
Çeyizimin yıllar sonra <laughs> broş olacağı hiç aklıma gelmez.
<laughs> Kız bu groş nereden geldi? Bu Sezişko'nun çeyizinden. Ben hemen dedim ki Seziş bu groşu almamız lazım bizim videocuklarıma. Kız biri arıyor. Kim bu?
Telefon mesajıdır.
Yok yok.
Versem mi?
Evet.
Telefon fiyatı verecek bana. <laughs>
<laughs> Doyamadın bu iPhone'lara, bu Apple'lara, o Mac'lere. Sezin Kuruşçuk Ahmet'in. Ona göre.
Neyse arasını açarız.
Şimdi hayatım sana güzel bir mesaj attırma ritüeli yaptıracağım. Artık çenemi kapatayım <laughs> ve lütfen bir zahmet geçelim. Kağıdını kalemini aldın. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Aynısını yapacaksın. Şimdi hayatım bu A4'lerin topları olmuş 150 lira. <laughs> 100 TL'likler de var, onlar birazcık cılız. Ben de dedim ki ver oradan kırtasiyeci amca şey ver, defter ver dedim. <laughs> Şaka şaka valla yani alıyoruz Allah'a şükür, çok şükür, ama alamayanlar için de dedim ki böyle bir tane şeye defterden bir sayfa koparıverdik, işte buna yaptık. Bak hayatım hani çizgili mi çizgisiz mi A4 mü bilmem ne mi A5 mi hiç önemli değil. Al hayatım, gördüğün üzere bak bu güzel daireyi önce bir çiziyorsun, sonra içine bir çarpı yapıyorsun, sonra o üstteki yere seni aramasını istediğin sevgilinin adını yazıyorsun, mesaj atmasını istediğin sevgilinin altına da kendi adını yazıyorsun. Sonra iki yanına bana mesaj attın yazıyorsun. Bak mesaj at ya da başka bir şey yazmıyorsun, mesaj attın yazıyorsun. Böyle de bir ok çıkartıyorsun buradan. Çünkü sevgiliden sana, senden ona aşk oku geçiyor. Tamam mı? Bak. Gördün. Hadi hayatım çiz bunu hemen. Hepiniz oldunuz mimar başıma vallahi. Mimar mıydı kız bu resim çizenler?
Mimar.
Kadastro müdürü.
Mimar mimar.
İç mimar çiziyorsun. Bunu çizdin hayatım. Sonra ne yapacaksın? Güzelce katlıyorsun. Katlama işimiz nasıl oluyor? Hemen onun detayını anlatacağım. Şimdi normal böyle katlıyorsun. Olmaz.
Bunu aldın eline, bitirdin, kalemini koydun kenara. Aldın kağıdını, üstüne elini koydun. Bak avucunun içindeki o güzel sevgi frekanslarını şunun üzerine bir gezdiriver 2 dakika. De ki sevgilim X bana mesaj attı. Sevgilim X bana mesaj attın. Sevgilim X bana mesaj attığın için teşekkür ederim diyorsun. Şöyle bir elini gezdiriyorsun. Sonra bunu içine doğru, yani kendine doğru şöyle bir kere katlıyorsun. Katlamanın da bir sanatı var. Neydi, daha önce bahsetmiştik bu konuda.
Origami.
Origami sanatı hayatım.
Çocukken az gül yapmadık onunla.
Sonra alıyorsun, hop bir kere daha kendi kendine doğru mesaj atıyor ya sana. Hop sevgilinin enerjisi hop sana geliyor kalbine doğru. Bunu bir kere daha katladın. Sonra ne yapıyorsun? Hop bir kere daha katlıyorsun. Bu kadar yeter. Telefonunun bir kılıfı varsa kılıfa koy, kılıfı yoksa hayatım. <laughs> Kız eskiden annelerimiz paralarını koyar diyor oraya. Hala vardır. Değil mi? Koyayım mı? Olmaz, ayıp olur. Ama şuraya vatkalarımız vardı eskiden, biliyor musun?
Aslında kalbin üzerine böyle konulabilir.
Tabii kız, ben bu danışmanlık seanslarında kızlara neler yaptırıyorum.
Neden konulmasın?
Neyse anlatmayayım. <laughs> Ayıp olur. Ay saçımı da şöyle attırayım bakayım. Bugün de değişik bir şey oldu.
Evet.
Aha. <laughs> Aa!
Sana özel ışıklarım.
Hayatım tamam güzel olduğumu söylüyorum ama hemen seni de çekmene gerek yok ya. <laughs> Neyse dur, yarım kaldı. Bunu üçe katladım. Yeter bu kadar. Ne yapacaksın? Telefonun kılıfının içine koyacaksın. Neden? Burada senin hem kendi güzel enerjin var hem de mesaj attın diyoruz ya. Kılıfının içine koy ki o mesaj sana zıt diye gelsin. Zaten bak çok hızlı bir şekilde gelecek. Göreceksin. İçinde kalsın. O anda mesaj geldi. Bir saat sonra geldi, 10 dakika sonra geldi, bir saniye sonra geldi. Bunu bilmiyoruz ve müthiş mucizeler yaşıyoruz biliyorsun ki. Hiç önemli değil ama sen bir gün tut, tamam mı? Yani 24 saat tut. 24 saat bittikten sonra ne yapıyorsun? Kağıdını alıyorsun. Hemen ateş elementini kullanıyoruz. Yakıyorsun ve evrene küllerini üflüyorsun. Bazen toprağa üfleyebilir miyiz abla, gözüme giriyor diyor. Tabii toprağa da dökebilirsin hayatım. Gözlerini kapat da üfle. Benim kaç kere o gözler bak görmüyor artık. Neredesin sesin? Burada yok. <laughs> Kız gözlük tak o zaman üflerken. Aa, adamı mesaj attırtıyoruz, arattırıyoruz sana. Gözlerime giriyor ama başka bir şey yapamaz mı ya? Girsin! <laughs> Gözlerim. <laughs> Neyse demeyeyim şöyle bir şey de. Üfle üfle, gözlük tak üfle. Ya da toprağa dök, tamam o da olur. Ay bunlar durmayacaklar sezinci.
Onaylıyorlar seni bu noktada.
Onaylıyorlar. Tamam. Bir de seviyorlar ben fotoğraf çekilmeyi.
Işık yanıyor ya onay gelince.
Wow.
İşte hayatım bak böyle gördün mü, evren hemen zınk diye mesajlarınızı attıracak size. Şimdi sen bazen diyorsun ki ya abla herkesin mucizesi çok hızlı bir şekilde oluyor. Benimki niye olmuyor? Hayatım dön bak kendine. Acaba adamdan ya da kızdan nefret mi ediyorsun? Acaba aklında senin içini kemiren bir olumsuz ve kötü düşüncen mi var? Ya zaten ben kimim ki o beni arasın, niye bana dönsün ki diyenleriniz var. Bak sakın, sen kim misin? Sen kimsin? <laughs> Diyor ya. Sen çok değerlisin. Niye kendini? Bak bana da diyor, gördün mü? Bak oradan geldi şifre hemen.
<laughs> Hoş geldin.
Meğerse hayatım değerlisin sen. Senin yerine gidip başkalarına mı evet başkalarını bulmuş olabilir, dönüp dolacağı yer kürkçü dükkanı sensin. Kız o kürkçü dükkanı ne?
Kürkçü kürkçü.
Kürkçü dükkanı işte. Niye kürkçü dükkanı? Ya dönüp dolaştığı yer kürkçü dükkanı. Yani <laughs> bir anlam veremedim bu duruma.
Açıklamasını yazarım ben.
Hakikaten ama ya. Dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı diyoruz ya. Şimdi kürkçü dükkanı ben miyim canım? Dönüp dolaşıp bana geliyor hani mesela.
Yani dönüp dolaşıp aslında dönecek yani. Onu demek istiyorum.
Tamam da neden kürkçü dükkanı? Niye mesela peynirci değil? <laughs> Ya da ceketçi değil. Kürkçü niye? <laughs> Lütfen biriniz bana bunu açıklasın, delireceğim.
Kürk değerli bir şey ya.
Ha, kız sezon.
E sen de çok değerlisin ya.
Ha, bak.
Ne, o zaman kendine döndüğünde ya da ait olduğun yere döndüğünde o değerinin farkına varacaksın.
Bak. Değerini. Ya.
Kıymetini bileceksin.
Al. Ne kadar güzel.
Yani şu an tamamen sallıyorum ama hani ana fikri bence bu.
<laughs>
<laughs>
Yalnız böyle de sallanırsa çok iyi.
Ama benim bakış açım tersten biliyorsun değil mi?
Evet. Yok, her şeye karşı böylesin Sezin.
Evet.
Gerçekten bak, herkesin hayata bakış açısı farklıdır ya. İyi bakarsın, kötü bakarsın ya da arada bakarsın. Bu Sezincik her zaman herkesten başka bakıyor. O yüzden bundan akıl alın. Çok güzel valla. Sezincik. <laughs> Bakar mısın telepatiye ya? Bak aynı anda nasıl değil mi? Öpücük atıyoruz. İşte bak gerçek sevgi bu yani. Hani saf sevgi diyoruz ya, bak etkileşime bak.
Yani.
Sezinciğim. Sezinle biz neredeyse artık <laughs> 30 senelik arkadaşız yani.
Hani bu saatten sonra yeni bir arkadaşlık elde etsek bir 30 sene ömrümüz var mı bilemeyiz.
Tabii. Benim var hayatım, ben kontrat imzaladım.
Hani <laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Allah'ım sen bilirsin.
hayır ya, anlatmak istediğim şu ki yani bir daha bir 30 sene birisine tahammül edebilir miyim acaba? <laughs>
<laughs> Ben eminim ki edemezsin.
Edemem.
Kız bana kimse tahammül edemiyor. Ne bu insancıklar? Yani edemiyor derken şöyle yakınlarım, yakın arkadaşım. Naz bizi çok yoruyorsun, yeter sus, konuşma, gülme falan. <laughs> Çık odadan falan. Ne yapayım, içim gımıl gımıl. Bu gımıl gımıl neyse artık.
Kımıl kımıl.
Neyse hayatım, lafı fazla uzattık gene. Şimdi siz beni linçleyeceksiniz ama ben artık gideyim seanslarıma hayatım. Seni çok öpüyorum. Ne yapacaksın? Kanalıma abone olacaksın. Pıt beğeni yapacaksın. Sonuna kadar izle bak var ya. Bak lütfen izle bak sonuna kadar, tamam mı? Şu harika mesaj attırma ritüelini de kesinlikle tutturacağını biliyorum. Yorumlarına yazacaksın. Instagram'a da gel beni lütfen takip al, tamam mı güzel insan? Çok seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Her birinizin o güzel mucizelerini bekliyorum. Bye bye.